Hepiniz hoş geldiniz. Ee, nerede kaldığımızı bilmi- bilmiyorum. üç yüz otuzuncu şiirden hızlıca okuyalım. üç yüz otuz iki diye kalmış aklımda ama <clears throat> veya üç yüz yirmi yedi diye. Önemli değil. üç yüz otuzuncu şiirden şöyle hızlıca okuyalım. Oradan devam edelim. Görünüyor değil mi orada? Yansıyor. İyi. İçimde bir dert oldu. Diyeyim dervişlere. Diyeyin o dönem Türkçesinde var olan şimdiki zaman eki. Dervişlerin kademi kutludur her işlere. <clears throat> Her kiminki derdi var, derman isteyiyor gider. Benim dermanım sensin bağrımdaki başlara. Aşktan sebak alırsın, hem key katı bilirsin. Nide, nite reva görürsün hizmeti dervişlere. Aşkının cefasından düğünün günün ağlaram. Akan bunar ne misal, akan pınar ne misal, gözden inen yaşlara. Cana tuzak kuralım, şayet aşk ele gire. Aşkı nice avlarlar soralım tutmuşlara. Şöyle hevai gelir, tuzak ilmin kim bilir? Nice tuzak kuralım bu konmadık kuşlara. Yunus, gönlün alanı sen kime söyleyesin? Sorar isen sor imdi, sen onu bulmuşlara. İçimde bir dert oldu, diyeyim dervişlere. <clears throat> Dert kelimesinin geçtiği yerde hemen aklınıza aşk gelsin. Tabii onun uzantıları var. Yani çoğumuz dertli. Hatta çoğumuz değil, hepiniz dertlisiniz. Nedir derdimiz? Birkaç tane soru içinde tanımlayabileceğimiz bir derdimiz var. Nereden gelip nereye gidiyoruz? Benim hal, işte bunun uzantıları. Benim halim ne olacak? Falan. Herkes birbirine üzerine yıkılmaya çalışıyor. Dost sende geziyor, haberin yok. Yükü başkasının üzerine atıp oradan kurtulmaya çalışıyorsun. Filan. <clears throat> Yani aciziyetimizden dolayı böyle. İşte buradaki dert, uzantıları var dedim ya, nereden gelip gittiğini bilememe derdi. Bilmeye başlayınca da gönlümüze yüklenen ki nüvemizde var olan aşk derdi. Aşk ta başa gittiğimiz zaman Hakk'ın kendisi, elbiseye büründükten sonra arayış gücüdür.
Aşk dediğimiz şey arama gücüdür. O göze girer, kulağa girer, her türlü şeye dönüşür artık. İşte aradığını, aradığını buldu diyelim ki. Aradığı nedir insanın? Bir numaralı araması gereken şey, hani yükü başkasına yükleyeceğiz ya, insan-ı kamil. Kur'an'da Cenab-ı Hak apaçık söylüyor ya, Melekut'u huzuruna davet etti. Parantez içinde kendinden kendine. Burada bir tane mekan vardı, şurada da kendi oturuyordu. Oradaki mekandaki varlığı buraya davet etti gibi anlatılıyor. Başka türlü anlatılamaz. Kendinden kendine bu içindeki sıfatı varlıkları çağırdı, davet etti. Ondan sonra ben sizin Rabbiniz değilim. Evet. Kalu bela. O zaman bu kalu belanın sırrına vakıf olmak için, yerine getirmek için, e, esrar-ı hakkı anlayabilmeniz için e, ben size andolsun ki bir düzen hazırladım. Bu aleme göndereceğim. Hadi biraz gezin gelin bakalım. Bu bez, biraz gezin gelin meselesi uzun bir mesele. Yani başladık elbiselerden elbiseler, elbiseler beğenmeye. Çıktık yola, işte buraya geldik. Burada halimiz ne olur? Ben bilinmeyi sevdim dedi, saklandı. O bilinme sevgisi <clears throat> işte bizi harekete geçiren sevgidir. Bu bazen dejenerasyona uğrar. Çok, bazen değil, çoğu zaman dejenerasyon. Dejenerasyona uğradığı yerde sapmalar olur. Falancayı seversin, feşmekancıdan nefret edersin, şöyle olur, böyle olur. Kimisi bunu böyle sanata vurur, kimisi yazarlığa vurur, kimisi bilmem neye vurur. Bir kısmı da dejenerasyona uğratır dedik ya, kavgaya dönüştürür. Bir kısmı siyasete dönüştürür, bir kısmı bilmem ne. Aslında bu, bu nüve hep içimizdeki o arayış nüvesi. Başka bir şey değil. Bunların en güzel, en güzeli bu arama, kendini bilme kulvarına girenlerin yaptığı en güzel şey bir insanı kamille muha- muhatap olmaktır. İşte onun huzuruna gittin, o mübarekte evladım bu budur, bu budur, bu budur demez. Bilinmekten hoşlanan varlık onda da gizli olduğu için o da büyük bir oyun kurar. Sevelim, sevilelim der. Sevgiyi tamamlamanı ister. Ondan sonra basar aşkı, salıverir. <clears throat> Mecnun olup dağa düşem, sensin düğünü gün endişem. Diyor ya bir yerde Yunus. İşte bu.
Ondan sonra Fuzuli'ye de bende Mecnun'dan füzun, aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem. Bu sefer yarışa da çıkıyor. Aşıklar arasında bir yarışma da başlıyor filan. Hiçbirisi ben yok olayım demiyor. Aşk var olmak istiyor. Böyle bir şey. İşte tam bu noktada söylenmiş. İçimde bir dert var. Nedir o? Aşk. Aşık söylemese çatlar. İlla mahalle duyacak. Şehir duyacak. İlanı aşk edecek. Etrafındaki dervişlere paylaşmak istiyor. En çok ben seviyorum diye. Halbuki kıskançlığa sebep olacak, başka şeylere sebep olacak. Onun farkında değil. O sevgiyi haykırmak istiyor. Böyle bir pozisyon. Bunu Turk, Turk Ali'ye mensubu varsa içinizde bir günlük dervişle, dervişle bin senelik derviş arasında rekabet vardır. Hep bunlar aşktan kaynaklanır. Sebebi budur. Şimdi o aşkı tamamlayacak. Aşkı tamamlayacak ama bu arada da bu aşk yüzünden başına gelmedik kalmayacak. Belalar şunlar bunlar. Başına bela geldikçe, sakinleştikçe değişik sebeplerle, sohbetlerle, şununla, bununla vesaireyle kendini tamamlaya, tamamlaya, tamamlaya aşktan ne demişler? Cünun, fünun, sükun. Aşktan yani cunundan, delilikten, cunun cinnet, delilik. Mecnun oradan geliyor. Cunundan fünuna, bilgilenmeye geçiyor. Öğrendikçe ha bunun aslı buymuş. Bunun aslı buymuş. <clears throat> Aşk insan bilgilendirir mi? En kestirme bilgilenme yolu aşktır aslında. Sev, sevgisiz hiçbir yere varamazsın, bir adım atamazsın. Yani işte bir şey olalım diye Allah sevgi veriyor. O bir şey olmanın peşine düşüyoruz mesela. İşte o bir şey olma halinin en e, kabadayısı <clears throat> hak sev, sevgisidir, hak sevdasıdır. Onun, hak sevdası var bende, durmaz yanar can tende. Yani dervişlerin içimde bir derdi oldu diyeyim dervişlere. Demesen olmaz mı Yunus? Bu makamda olmaz. İlla konuşacak. Aşk söyletir, dert ağlatır. Arif söylerse çatlar, aşık söyle, <laughs> söylemezse çatlar. Olay budur.